Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Gerek Bitcoin'de gerek altcoin'lerde çok sert yükselişler oluyor ve çok çok önemli gelişmeler var arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'le ilgili önemli gelişmeler var. Büyük bir yakım işlemi var. Bunlarla ilgili sizlere adetsel olarak bilgilerini vereceğim arkadaşlar Tokenomics kısmında. Ve videomuzun asıl konusunda oluşturacak olan konulardan birisi arkadaşlar XRP'de büyük bir airdrop söz konusu. Bunun da detaylarını sizlerle paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'de hemen baktığımız zaman güncel fiyatın şu anda 49.190 dolara sıçradığını görüyoruz. 47.000 dolar arkadaşlar direnç olarak kullanıyordu bildiğiniz gibi. Şu anda 47.000 doları tekrardan kendisine destek yapmaya çabalıyor Bitcoin. 51.206 doları da yeniden direnç olarak kullanmak için çabaladığını görüyoruz. Şu anda arkadaşlar 47.000 doların altında neredeyse 4 mum kapatmıştık. 4 günlük mum kapattığımızı söylemiştim sizlere. Ve bugün de 5. günlük mumu arkadaşlar en sonunda yukarı doğru kırdı tekrardan Bitcoin ve 47.000 doları yeni destek yapmak için kendisini zorluyor şu anda. Hemen MA değerlerinden bir bakalım arkadaşlar. Bitcoin'deki hareketlerde MA50'nin acaba yönü değişti mi şeklinde bakıyoruz. MA50'de arkadaşlar artık kesişimin gitgide yaklaştığını gözlemleyebiliyoruz. MA100'ü aşağı yönlü kesmeye doğru ilerliyor arkadaşlar MA50 değeri. MA200'ün de en alt değerde 47.000 dolarda bulunduğunu gözlemleyebiliyoruz. İlk etapta arkadaşlar MA50 MA100'ü aşağı yönlü keserse fiyatsal olarak bir kademe düşüş gelecektir. Daha sonrasında MA50 MA200 aşağı yönlü kesmeye devam ederse de dead cross dediğimiz arkadaşlar ölüm kesişiminin oluşacağını söyleyebilirim sizlere. Hemen Bollinger bantlarıyla baktığımızda da MA50 değeri arkadaşlar Bollinger'in üst bandını da aşağı yönlü kesti en sonunda. Bildiğiniz gibi Bollinger'in orta bandını MA100 değeri kesmişti daha öncesinde ve Bollinger'in alt bandını da MA200 değeri kesmişti. Fakat üst bandımız paralel şekilde ilerliyordu Bollinger'de. Baktığımız zaman Bollinger'in şu anda üst bandının MA50'yi de aşağı yönlü kestiğini sizlere söyleyebilirim. Bitcoin'in dominansında baktığımızda dominansta da yükselişler geliyor arkadaşlar. %40.85'e kadar dominansta bir artış söz konusu şu anda. %40.25'teki desteğimizden de güç aldığını söyleyebiliriz bu dominansın. Dominansın arkadaşlar yükselişi bu seviyelerde en azından altcoin'leri olumsuz etkilemiyor. Neden arkadaşlar? Altcoin'leri de birlikte yükseltiyor Bitcoin'den. Çünkü dominansı özellikle %50'nin üzerindeyken Bitcoin yükselirse altcoin'leri ezebileceğini sizlere söylemiştim. Fakat dominans şu anda düşük olduğundan altcoin'leri de kendisiyle beraber yükselttiğini de sizlere söyleyebilirim. Hemen altcoin market cap'e bakalım. Altcoin market cap'te de 1 trilyon 347 milyar dolara kadar bir yükselme söz konusu şu anda. Altcoin market cap'te de 1 trilyon dolardan ne kadar uzakta olursak, psikolojik destekten ne kadar uzakta olursak o kadar iyi olacağını söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Korku seviyesine bakalım. Bugün bildiğiniz gibi dün Bitcoin'de sert fiyat düşüşleri vardı ve insanlar panikliyorlardı.
Bugün baktığımızda aşırı korku seviyesinin normal korku seviyesine geldiğini görüyoruz sonunda ve dün 25 puandayken bugün 27 puana yükseldiğimizi gözlemliyoruz arkadaşlar. Coin 360'tan da baktığımızda Bitcoin'de %7'lik bir artış yaptığını görüyoruz son 24 saat içerisinde ve bu %7'lik artışın Ethereum'a da %7'lik artış olarak yansıdığını görüyoruz. avax gibi coinlerde ciddi artışlar var. %18'lik bir artış yaptı avax 24 saat içerisinde ve 123 dolara kadar fiyatını yükseltti. XRP'de baktığımızda da %8'lik artışta XRP'de söz konusu olduğunu görüyoruz. Koyu yeşil olarak belirttiğim coinler bunlar. Luna'da baktığımızda %12, Algo'da %5 gibi yükselişler olduğunu gözlemliyoruz. Solana'da %6 gibi yükselişler. Özellikle Bitcoin'in fiyatının yükselmesiyle beraber altcoin'lerde de fiyat yükselişleri geldi. Aynı zamanda arkadaşlar dolar ve Türk lirası paritesiyle ilgili de dün bildiğiniz gibi arkadaşlar bir müdahale söz konusu oldu. Sürekli faiz indirimi yapılıyordu bildiğiniz gibi. Fakat dün gizli faiz artırımı yapılmış gibi oldu arkadaşlar. Bundan dolayı da doların Türk lirası karşısında ciddi güç kaybettiğini gözlemledik. Şu anda koruma mevduatlı dolar politikasına geçildiğini, kur politikasına geçildiğini söyleyebilirim sizlere. Bunun da arkadaşlar ileri vadedeki sonuçlarını gözlemleyeceğiz. Bu ne kadar baskılayabilecek döviz kurunu? Bunu da gözlemlememiz gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar doların Türk lirası karşısında değer kaybetmesinden dolayı da altcoin'lerde de Türk lirasına karşı değer kaybettiğini söyleyebiliriz. Altcoin'lerde ve Bitcoin'de özellikle doların sert düşmesinden kaynaklı olarak. Coin Market Cap'e hemen baktığımızda da son 24 saat içerisinde en çok artış yapan coin'lerde Avax'ın birinci sırada olduğunu, Helium'un ikinci sırada olduğunu ve Holo'nun üçüncü sırada olduğunu söyleyebilirim sizlere. Helium arkadaşlar bildiğiniz gibi Web3 platformunu kullanıyordu ve daha önceki altcoin sepetlerimizde yer almıştı. 24 saat içerisinde en çok düşüş yapan coinlerde de Celsius'un %3'ten birinci sırada, Hedera'nın %2 ile ikinci sırada, Decred'ın da %2 ile üçüncü sırada bulunduğunu gözlemliyoruz. Arkadaşlar şimdi gelelim Bitcoin'le ilgili gelişmelere. Bitcoin'in fiyatında da ciddi bir artış söz konusu. Baktığımızda %72'lik bir artış yaptı son 24 saat içerisinde. Bu önemli gelişmeler neydi arkadaşlar? Sizlerle bunları hemen paylaşayım. Bitcoin'in bildiğiniz gibi arkadaşlar maksimum arzı 100 milyar adetti ve bu 100 milyar adeti 95 milyar adete 5 milyar coin yakarak düşürmüşlerdi. Fakat bunun yeterli olmadığını herkes biliyordu. Ekibin kendisi de biliyordu arkadaşlar. Gerekse CEO'su Onur Bey de biliyordu. Bunun farkındaydı. Ve adet yakımında arkadaşlar gerçekten rekor seviyede bir yakıma imza atıyorlar. 45 milyar adet arkadaşlar coin'i yakacaklarını söylediler. 31 Aralık itibariyle 45 milyar adet coin daha yakılıp maksimum arzın 50 milyar adete düşeceğini söylediler. Gerçekten maksimum arz yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Bu da coin'in fiyatında 2x'lik bir artış yaşatabilir coin'e ve bununla da kalmadı arkadaşlar Bitci şirketi devam ediyor. 2022 yılında arkadaşlar 20 milyar adet daha Bitci coin yakılacak ve maksimum arz 30 milyar adete düşecek. Bununla da kalmadılar arkadaşlar.
2023 yılında da 9 milyar adet daha Bitcoin yakılarak maksimum arzı 21 milyar adete düşürecekler arkadaşlar. Şu anda dolaşımda bildiğiniz gibi 10 milyar 380 milyon adet arkadaşlar Bitcoin var. Bu dolaşımdaki adetten de 2 milyar 515 milyon adetini kilitleyecekler arkadaşlar. Ve piyasada 7,5 milyar adet Bitcoin kalacak ve daha sonrasında piyasaya yeni bir Bitcoin sürüm işlemi gerçekleşmeyecek. 21 milyar adet maksimum arıza 2023 yılında düşeceğini söyleyebilirim sizlere ve 7 milyar adet de dolaşımda olacak arkadaşlar. Bu ister istemez coin'in değerine olumlu yansıyacaktır. Özellikle Bittrex borsasında da yayınlanmıştı bildiğiniz gibi Bitcoin ve yeni borsalarla gelişmeler olduğunu da yine CEO'su Onur Altan Bey'den duyduk bizzat arkadaşlar. OKEx borsasıyla, Gate.io borsasıyla ve birçok borsayla görüşmeler olduğunu söylediler. Aynı zamanda Brezilya'da da Bitci borsası tekrardan bir borsa açacağını belirtti arkadaşlar. Bu da çok güzel gelişmeler elinde Bitcoin tutanlar için özellikle. Bitcoin bildiğiniz gibi kanalımızın ilk sponsorlarından ve Bitcoin'de o zaman ciddi fiyat artışları görmüştük. Daha sonrasında fiyatta belli bir geri çekilmeler görmüştük arkadaşlar. Fakat bu yakım işlemiyle gerçekten coin'in gücüne güç katacağını söyleyebilirim sizlere. Zaten Onur Bey'in kendi Twitter sayfasından da baktığımızda dünyanın görmüş olduğu en büyük yakım işlemini gerçekleştireceklerini söylemişlerdi. Bunun da boş olmadığını öğrendik arkadaşlar. 45 milyar adet 2021 yılının sonunda adet yakılıyor arkadaşlar. 2022 yılında 20 milyar adet, 2023 yılında da 9 milyar adet daha yakılacağını söyleyebilirim. Maksimum arzı arkadaşlar 5'te 1'e düşüyor neredeyse coin'in ve bu da fiyatsal olarak çok çok olumlu yansıyacaktır Bitcoin'e. Zaten baktığımızda son 24 saat içerisinde de %72'lik bir artışa imza attığını görüyoruz. Neredeyse %100'lük bir artış geldi. Şurada da 31 Aralık'a 10 gün kaldı arkadaşlar. 45 milyar adetin yanımıyla beraber de 50 milyar adet maksimum arıza çıkacağımızı söyleyebilirim. Arkadaşlar Bitcoin ile ilgili dediğim gibi çok çok önemli gelişmeler bunlar. İlk olarak da bizim kanalımızda duymuş oluyorsunuz neredeyse arkadaşlar. Bitcoin'in kendi YouTube sayfasında yayınlandı bu duyuru ve ilk açıklayanlardan birisi de bizim kanalımız oldu arkadaşlar. Elinizde Bitcoin varsa da bunlara da sıkı sıkı sahip çıkabilirsiniz artık. Arkadaşlar hemen videomuza devam ettiğimiz zaman da CoinMarketCap sitesinde arkadaşlar bildiğiniz gibi en son duyurular yayınlanıyor. Avax'ın arkadaşlar Kraken borsasında yayınlanacağını 21 Aralık'ta, yani bugün, bunu da söyleyebilirim sizlere. Ve Sologenic XRP tutanlar arkadaşlar Binance borsasından bir müjde geldi. Binance arkadaşlar XRP sahipleri için Sologenic Airdrop programını destekleyecek ve XRP tutanlara arkadaşlar Sologenic Coin verilecek. Anlık görüntüler Aralık'ın 24'ünde gerçekleşecek ve Türkiye saatiyle gece saat 11'de gerçekleşecek. Fakat siz 11'den sonra hemen elinizden çıkartmamanız gerekiyor. Fakat şöyle bir ibare var arkadaşlar. Sonrasındaki bir zaman damgasına sahip doğrulanmış ilk XRP hesap defteri endeks numarasında alınacaktır. Yani bloklarda alınıyor bildiğiniz gibi. XRP'de de hesap defteri endeks numarasında ilk endeks numarasında alınacak gece saat 11'den sonra. Bu belki 11'i 3 geçe olabilir, 11'i 4 geçe olabilir.
Bundan dolayı da arkadaşlar anında elden çıkartmamanız gerekiyor ya da satışta emirlerde olmaması gerekiyor. Eğer emir vermiş olursanız da yine bu airdrop'tan faydalanamayacaksınız. Hak kazanan kullanıcılara airdrop olarak da Sologenic dağıtılacak arkadaşlar. Alınacak miktar nasıl hesaplanacak? Anlık görüntü anında sahip olunan XRP miktarı, anlık görüntü anında Binance tarafından tutulan toplam XRP miktarı, airdrop'ta Binance tarafından alınan toplam solo miktarına bölünmesiyle gerçekleşecek arkadaşlar. Sologenic'in de şu anda fiyatını da soracak olursanız Sologenic arkadaşlar şu anda 4 dolar seviyesinde olan bir coin. Birebir oranında mı dağıtılacak? Hayır arkadaşlar, birebir oranında değil. Fakat elinizde ne kadar fazla XRP tutarsanız da o kadar fazla Sologenic coin alacağınızı da söyleyebilirim. Yine bu kısımda arkadaşlar bu duyuruda videomuzun açıklama kısmında linki bulunacak. Buradan da arkadaşlar detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi 24 Aralık'ta Türkiye saatiyle gece saat 11'de hesabında XRP tutanlara Sologenic isimli coin'den arkadaşlar ödül olarak verilecek. Ve Sologenic'te şu anda hangi borsalarda var diye soracak olursanız da Probit'te, Bitrue'da, Bitforex'te, Hotbit'te, CoinFalt'ta, HitBTC'de ve CoinTiger'da bulunan bir coin'den bahsediyoruz. Özellikle airdrop'unu desteklediğinden dolayı arkadaşlar belki ilerleyen zamanlarda Binance borsasında listeleme ihtimali bulunuyor. Bu tamamen bir ihtimal üzerine söylüyorum. Arkadaşlar bugün videomuz dolu dolu oldu. Gerek Bitcoin'deki yakım işlemi, gerekse arkadaşlar XRP tutanlara Sologenic airdrop'u, dediğim gibi bunları kaçırmamanız gerekiyor. Bitcoin'e de özellikle güvenini yitirmeyen arkadaşların en sonunda karla çıkacaklarını da rahatlıkla söyleyebilirim. Bizi de yanıltmadıkları için de Bitci firmasına çok çok teşekkürlerimi sunarım. Çünkü firmaya en başından beri güveniyordum arkadaşlar ve bu güvenimiz boşa çıkmadı. Bitcoin'de gerek Bittrex borsasında listelendi, gerekse yakım işlemleriyle coin'in gerçek değerine ulaşacağını da gözlemleyebiliriz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.